Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Bugün kek yapacağım arkadaşlar. Şöyle kalıbımla birlikte kek yapacağım ve birlikte yapacağız arkadaşlar. Şöyle üç tane yumurtam var. Kırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir, iki, üç. Şöyle bir su bardağına yakın şekerim var arkadaşlar. Onu da döküyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Yarım yok bir çay bardağı da sıvı yağ döküyoruz. Şöyle bismillahirrahmanirrahim diyerek bunları çırpıyoruz şimdi. Güzel bir çırpıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Şeker eriyene kadar çırpıyoruz arkadaşlar.
Kabartma tozum bir tane kalmış. Onu ayırdım. Şimdi iki su bardağı un koyuyoruz arkadaşlar içerisine. bir, iki, üç, dört kaşık bir su bardağı yapıyor. iki, üç, dört, bir, iki. Tamamdır. Yaklaşık yarım su bardağı da yoğurt koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, biraz fazlaca koydum. Şöyle kabartma tozumu da koyuyorum içerisine. Vanilya.
Hepsini çırpıyorum. Tamamdır. Bunları çıkarttık. Şimdi bunları yağlıyoruz arkadaşlar. Çok az bir şey yapışmasın diye. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Direkt yağlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da ben fırınımı çalıştırmadım gürültü olacak diye. Ama şimdi hemen fırınımı çalıştırıyorum. Şöyle harcımı döküyorum içerisine.
Evet. Şöyle yaydırıyoruz arkadaşlar kekimizin harcını. Biraz daha dibinde kalanlar vardı. Onları da alayım. Evet. Şöyle sallıyoruz her zamanki gibi arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim kekim pişti. Ee, şimdi üzerine şöyle çikolata eriteceğim. Çikolatalı kek olacak. Üzerine dökeceğim. Kekim de böyle oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle bir dakika olmadı. Şöyle kenarlarını bastırayım bakalım. Çıkmak istemedi kekim nedense. Bakalım. Şuradan.
Yapışmaması lazımdı ama ta, e, tepsim yapıştırdı galiba bu sefer. Anlamadım ben de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çikolatam bu. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Ya da şöyle alalım. Heh. Kekimizi çıkarmaya çalışıyorum. Ben dibi tutmadan anlayamadım neden böyle olduğunu. Evet. Kekimizi çıkarttık arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi kekim böyle oldu. Şöyle. Şimdi e, çikolatamı eriteceğim arkadaşlar. İçerisine az bir e, süt döküyorum. Erimesine yardımcı olması için. Altını yakıyorum. Evet, şimdi erimeye bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle çikolatamı eritirken sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Nasıl eridiğini görelim istedim. Az daha ben yapıp koyacağım. Yoksa bir taraftan kurumaya dönüşecek. Heh, tamamdır. Biraz sulu olmasını istiyorum çikolatamın.
Evet, altını kısalım biraz. Burası çikolata koktu. Evet. Çünkü bir yandan e, fazla sulu yapmasaydım bir yandan e, eriyecekti, bir yandan da tavada kenarında kuruyacaktı. E, o yüzden böyle yaptım arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle eriyor çikolatamız. Çikolatalı kek yapıyorum arkadaşlar. İçine de koyabilirdim aslında ama böyle yapmak istedim. Çikolata paketin tamamını koydum.
Evet, çikolatasız mı kaldım ben şimdi? Ya çekim yapmıyorsun.
Hı hı. Evet, şöyle sıyıralım.
Hepsi
Evet. Çikolatamız eridi sayılır arkadaşlar. Şöyle bırakayım. İyice erisin. Aklıma gelmedi ki oda sıcaklığına bırakayım e, çikolatayı. Dolaptaydı. O yüzden çabuk eritemedim yani çikolatayı. Evet. Tane de kalabilir, fark etmez. Öyle de çikolata, böyle de çikolata. Şimdi ben çikolatamızı kekimizin üstüne yavaş yavaş yedireceğim arkadaşlar. Altını da kapatalım. Şöyle bir kaşık yardımıyla.
Şöyle gördüğünüz gibi acele etmem gerekiyor. Çikolata hemen donabiliyor arkadaşlar. O yüzden benim acele etmem gerekiyor. Şöyle bir yedirelim çikolatasını kekin. Bu damla çikolata arkadaşlar. Evde vardı bir paket. Ee, damla çikolatayla yapmak istedim. Evet. Şimdi tavadan hepsini döküyorum çikolatanın. Tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar, soğuduktan sonra süslemeye devam edeceğiz. Soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar çikolatamızı. Evet arkadaşlar, benim kekim pişti. Böyle üzerine çikolata erittim, döktüm biliyorsunuz. Ee, şimdi kesiyorum. Kestikten sonra üzerini süsleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle keselim. Böyle de keselim. Böyle. Yani hepsini keseyim. Daha kolay olur. Evet. Evet arkadaşlar. Kestim. Şöyle. Üzerine şimdi şöyle muzlarla süslüyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Çikolatalı kek. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de yapın. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Şöyle. Evet arkadaşlar, benim çikolatalı muzlu kekim böyle oldu. Şöyle üç tane daha koyalım böyle. Çok güzel. Süslemesi de çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle kenarından da göstereyim. Şöyle çok güzel oldu. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Nefis oldu arkadaşlar. Nefis, harika.